Herkese merhabalar. Immigration Connection Londra ofisinden Haksal ben. Bugün sizlerle sıkça karşılaştığımız sorulardan biri olan vatandaşlığa ne zaman başvuru yapılabilir sorusunu yanıt arıyor olacağız. Önceki videolarımda bahsettiğimin aksine vatandaşlık başvurusu için vize uzatma ya da süresiz oturum başvurularının aksine yirmi sekiz gün kala başvuru yapma hakkı sunulmamaktadır. Vatandaşlık başvurusu yapabilmek için süresiz oturum başvurunuzun onaylanmasının ardından bir sene yani üç yüz altmış beş gün beklemeniz, akabinde online başvuru formunu submit edip süreci başlatmanız gerekir. Bu kuraldan yani bekleme süresinden muaf olmanın şartı ise İngiliz bir kişiyle marriage ya da civil partnership içinde bulunmaktır. Bu şartı sağlayan kişiler süresiz oturum başvurularının onaylanmasının ardından üç yüz altmış beş gün beklemeden vatandaşlık başvurusu da yapabilirler. Teşekkür ederim.